Ben diğerlerinden farklıyım dediğiniz oldu mu hiç? Veya çevrenizdeki insanların olaylara bakış açısının inanılmaz derecede sıra dışı olduğunu fark ettiniz mi? Bugün sizinle beraber zekasıyla fark yaratan ve yüksek IQ'lu insanların 6 farklı özelliğinden bahsedeceğiz. Ama sıradan özelliklerini değil. Bugün bu konunun derinliklerine ineceğiz. Hazırsan başlıyoruz. Yüksek IQ'lu insanlar duydukları her şeye inanmazlar. Bu doğru mu diye sorarlar. Ama şu var ki her şeyi çok fazla ciddiye almazlar. Beyinleri sürekli bilgi süzgecinden geçirir ama aynı zamanda hayatın keyfini çıkarmayı da unutmazlar. Örneğin bir arkadaşım geldi ve dedi ki kahve içmek boy uzatmazmış. Normal bir insan he tamam der ve geçer. Ama zeki insanlar bunu sorgular. Peki bunun bilimsel olarak bir kanıtı var mı? Uyumsuz gibi görünebilirler ama bu kendi seçimleridir. Yüksek zekalı insanlar toplumla çok fazla uyum sağlamayabilirler. Fakat şu onların özel bir tercihi olabilir. Sürekli anlamlı sohbetler ararlar ve yüzeysel konularla ilgilenmezler. Bu yüzden de herkese uyum sağlamak yerine gerçekten bağlantı kurabildikleri insanları ararlar. Duygusal zekaları da oldukça yüksektir. Biz çoğunlukla zeki insanların sadece mantık odaklı olduğunu düşünürüz ama araştırmalar şunları gösteriyor. Gerçekten zeki insanların duygusal zekaları da oldukça yüksektir. Yani hem akılları çalışıyor hem de başkalarının hislerini kolayca anlayabiliyorlar. Yorumlara yazın bakalım. Bir ortamda başkalarının hislerini kolayca anlayabiliyor musunuz? Canları çok sıkılır ama bu iyi bir şeydir aslında. Bu insanlar sürekli bir şeyler öğrenmek, sürekli bir şeyler keşfetmek ister. Bir rutine sıkıştıklarında ise sıkılmalarının sebebi budur aslında. Ama bu sıkılma onları yeni şeyler denemeye ve yeni şeyler üretmeye yönlendirir. Beyinleri gece daha aktif olur. Birçok araştırma gösteriyor ki zeki insanlar geceleri daha aktifler, daha yaratıcı düşünüyorlar ve daha çok odaklanabilirler. Kendileriyle sürekli çelişirler ama bu onları daha akıllı yapar. Zeki insanlar bazen kendi düşüncelerini bile sorgular. Dün bir fikri savunurken bugün tam tersini düşünebilirler ama bu kötü bir şey değil. Bu onların gelişime açık olduğunu ve sürekli öğrenmek istediklerini gösterir. Ve evet, yüksek IQ'lu insanların bazı ilginç özellikleri bunlardı. Siz bu maddelerin kaç tanesini kendinizde buldunuz? Yorumlara yazın. Ve eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.